Televizyonda görüyoruz.
Televizyondan görüyoruz.
Televizyon aşağı, televizyon yukarı.
Televizyon güldürüyor.
Televizyon ağlatıyor.
Anamızı.
Anamızı.
Televizyonda izlediği dizilerden etkilenen çocukların işlediği cinayetlerde büyük artış gözleniyor. Son olarak 11 yaşındaki bir çocuk annesini öldürdü. Basından.
Ya Muhammed! Ah! Ya Muhammed dur! Dur!
Aa, İkinizden de nefret ediyorum.
Ya niçin yavrum, niçin evladım? Ah! Ah! Allah! Geçen hafta aldığımız yemek takımının son parçası da gitti.
İyi gözün aydın ayol babası, sen kızsana şuna biraz.
Muhammed! Ya bana laf ettirdiğimi var Allah aşkına Münevver. O daha çok kızıyor. Muammer vallahi geliyor beş kardeş ha. Hayır! Hayır, o annemin aldığı sürahi! Hayır! Ah, Münevver geç arkaya. Geç geç geç, dikkat et. Geç.
Bana bak, çok alıyorsun sen ama.
Aa!
Muammer vallahi billahi içime fenalık getirdin. Yavrum evladım niye bu kadar asisin? Münevversin.
Muammer.
Muammer.
Ne var be?
Derhal odana gidiyorsun.
Çabuk.
Gideceğim, bir daha da gelmeyeceğim.
Aman çok üzüldüm.
Hadi be!
Yahu Allah aşkına biraz sinirli ol, biraz babalık yap şu çocuğa.
Münevver ne yapabilirim? Şimdiki çocuklar bir tuhaf olmuş. Biz eskiden ottan, böcekten, fareden, bekçiden, polisten korkardık.
Polis! Sen tut bunu kolundan polise götür.
Allah Allah! İstersen direkt mahkemeye götürüp ağırlaştırılmış müebbetten yargılattırayım.
Yahu belki polis bir iki laf söyler, korkar bu da.
Vallahi zannetmiyorum ama bir deneyim istiyorsan.
Hadi hadi.
Kızım şunları Cengiz Bey'e imza atıver.
Hemen efendim.
Gel Muammer. Kolay gelsin. Yavrum gel şöyle oturalım.
Bırak ya, kendim otururum.
Komiserim bir bakar mısınız?
Buyurun. Ne yapıyorsun kardeşim? Kulaktan kulağa oynar gibi. Söylesen derdini.
Ya komiserim bir dakika ya.
Ha. Öf! Yeter be! Allah Allah! Açık konuş. İşimiz gücümüz var kardeşim.
Komiserim, şu bizim çocuğa bir yalandan bağırsana, hiç bizi dinlemiyor.
Ha. Ne yapıyor ki yani?
Ne yapmıyor ki efendim?
Ha.
Tabak çanakları kırıyor, etrafı kırıp döküyor, hiç sözümüzü dinlemiyor.
Melek gibi bir çocuk yani.
Hı?
Ya bu kadarına şükret kardeşim. Siz şu odaya gidin, beni bekleyin. Efendim, komiser Necat buyurun.
Muammer gel yavrum.
Gene ne var ya, tövbe tövbe.
Aa, bak, bak Muammer, kardeş bunlar. Gerçi sen onlardan yaşça büyüksün, abileri sayılırsın. Bak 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 şunun şirinliğine bak gel. Gel bakayım sen bana gel. Adı ne senin bakayım?
Ha, ne yapıyorsunuz beyefendi siz? Bırakın o çocuğu yerine.
Ne oldu komiserim, yedik mi?
<laughs> Çocuklar rahatsız olmayın, siz durun.
Vallahi verilmiş sadakan varmış ya. Nasıl bir şey yapmadı sana bu çocuk?
Bu ne yapabilir ki bana?
Ya bu dediğin Kasımpaşa canavarı. Ailesinden 7 kişiyi doğramış.
Bu!
Evet, onun yanındaki de Kara Fatma. Bak Kara Fatma'nın sağındaki meşhur karın deşen Berk.
Allah!
Aynı yöntemle bir ayda 3 arkadaşını kesmiş ve onun sağındaki de konuşmayı öğrenir öğrenmez babasına ne demiş biliyor musun?
Baba mı?
Hayır, babasına hitaben akıllı ol demiş.
Allah Allah, çok enteresan ya. Vallahi çok şaşırdım.
Şaşırmayın beyefendi, şaşırmayın. Bir köşe yazarımızın da dediği gibi bu kirli, bu acımasız dünyaya gelen çocuklar bu duygularla büyüdüler. Yıllarca televizyonlardan adam öldürmenin yöntemlerini öğrendiler. Şimdi iş başındalar. Şaşıracak bir şey yok. Asıl ben size şaşırıyorum.
Televizyonda izlediği dizilerden etkilenen çocukların işlediği cinayetlerde büyük artış gözleniyor. Son olarak 11 yaşındaki bir çocuk annesini öldürdü basından.